Evet sevgili hocam, şimdi çok gelen sorulardan bir tanesi daha, işte hayatımı niye yoluna sokamıyorum? Neymiş bu bilinçaltı? Neyi araştırsam altından bu çıkıyor? Bu kadar mı etkili? Evet hocam, ne yapıyor bu bilinçaltı bize?
Nedir ki bu bilinçaltı dedikleri diyorsun değil mi hocam? Evet. Ve hatta yeri nerede diye de soruluyor. Canlar, bilinçaltı çok çok önemli ama bir yeri de yok aslına bakarsanız. Çünkü o bizim kayıt alanımız. Bizim bütün akışık kayıtlarımızın da olduğu muazzam bir alan. Pozitif olarak da kullanabileceğimiz ama travmalar yüzünden negatif olarak da bu kader dediğimiz sistemimizi etkileyen birçok özelliğe sahip. Şu anda hep şunu anlatıyorum, anlatmak istiyorum. Daha doğrusu anlayın istiyorum sevgili canlar. Biz hangi sorunu yaşıyorsak, hangi konuda takılıyorsak, hangi konuda sürekli kısır döngüler içindeysek, ilişkiler olabilir bu, parayla ilgili sorunlar olabilir, sağlık sorunları olabilir, her konuda bu kısır döngülerin arkasında aslında şu anda yaşadığımız o travmalar yok. Evet, onlar o bardağın taştığı yerler. Yaşaya yaşaya. Çünkü artık bardak bir noktadan sonra taşıyor ve siz böyle bir de belki bir depresyon geçiriyorsunuz. Belki bir isyanla hep mi ben diyorsunuz. Fakat bunların temelleri işte bilinçaltı dediğimiz süreçte biz anne karnına düştüğümüz andan itibaren o kayıt, o play tuşuna basılıyor çünkü kayıt altına aldığımız sistemde oluşan yazılımımıza bağlı olarak gelişiyor. Örneğin bir kere kişi kendi hayatının gözlemcisidir. Şimdi 0-18 yaş aralığında anne karnında annemiz bir kere o anda ne yaşıyor ve ne hissediyorsa ilişkisinde, yani evliliğinde olsun, çevresindeki ilişkisinde olsun ya da kendi içsel dünyasında. Şimdi bununla bir kayıt oluşturmaya başlıyoruz. Zaten çünkü anneyle bir hissediyor çocuk kendini. Ama bundan sonra doğum başlı başına zaten bir bilinçaltı travması gibi. Çünkü orada ilk varoluşumuzu algıladığımızda zaten o bir, hani hep derler ya en önemli travma doğum travmasıdır diye. Orada da bir mekanizma işliyor. Bundan sonraki sistemde sen küçükken seni kimler büyüttüyse, yani anne baba ama belki anneanne, babaanne, dedeler de hayat alanındaydı. Şimdi o insanların hayata bakış açıları nasılsa, kendi aralarındaki iletişim ve etkileşim nasılsa, o kadınlarla ilgili, erkeklerle ilgili ya da o dönemde evdeki parayla ilgili süreçler nasılsa, para yüzünden neler olduysa, sana neler aktarıldıysa, yani mesela bir kız çocuğusun, hep sana dendi ki diyelim ki işte kız dediğin susar, işte erkeğe itaat eder, senin abin var, abine hizmet etmek zorundasın. Örnek veriyorum ama abi olabildiğince özgür diyelim ki bu sefer bunların hepsi senin ileride bir kadın olarak da kendi kendince ne yapmalı, ne yapmamalısının altyapısını oluşturuyor. Yani bu dönemdeki tüm gözlemlerimiz, bize tüm yapılan öğretiler, Bizim şimdideki kaderimizin alt yazılımı. Biz bu yazılımın sonuçlarını alıyoruz hayattan. Bu yazılım değişmeden de ne yazık ki oturup 40 saat olumlama da yapsak o istediğimiz, bizi daha mutlu edecek seçimleri gerçekleştiremiyoruz canlar. Bilinçaltını değiştirmek bana göre bir kişinin, yani kendi yaşam yolculuğumdan da bunu söyleyebilirim, hayatına yapabileceği, çocuklarına yapabileceği, torunlarına yapabileceği, dünyaya yapabileceği en değerli yatırım. Çünkü en derinde canlar, bilinçaltınızda dünya ile ilgili ne var? Dünya kötü bir yer mi? Adaletsiz bir yer mi? Hep kötüler mi kazanıyor? Ya da hep zor şeyler mi beni buluyor? Ben çok şanssız mıyım? İşte bunlara inandıkça, bu yazılımları devam ettirdikçe hayatın ne yazık ki değişmez. Çünkü bu frekansa titreşeceksin ve benzer benzeri çeker daima. Sana yine bunları hissettirecek olayların içine gireceksin. Bu yüzden eğer hayatım artık değişsin diyorsan bilinçaltını mutlaka lütfen, hani burada ben kısaca anlattım ama kitaplarımda daha detaylı anlatımlarım var, daha uzun videolar var, eğitimlerimiz var. Lütfen derinlemesini araştır ve seni mutsuz eden tüm yazılımını değiştir. Bunu kolaylıkla yapman da mümkün.